Smoke weed every day.
R P G Movie'den herkese selamlar. Bugün sizlerle Icatlar Yapıyoruz'un beşinci bölümündeyiz ve size bugün üç tane zombi nasıl tuzaklanır, yani zombi tuzakları veya başka bir can tuzaklarını göstereceğim. Öncelikle şu büyükten başlayalım. İlk önce anlatayım size ben. Şimdi bunlar piston. Burada basamak var. Bunlar da insan, yani köylü. Hani zombiler köylere saldırır için mesela örnek vereyim. Kolay alayım. Yani time set bin altı yüz on altı bin. Şimdi ilk önce zombi şey alayım. Bakın. Gördüğünüz gibi direkt zombiler insanlar köylere gidiyor ama zarar veremiyor. Ama oradan da çıkma, çıkamazlar yani. Amacımız köyleri, ay zombileri orada sıkıştırmak. Hadi gelin beni, beni yakalayın. Yakalayın. Yakalasın beni, yakalayın, yakalayamaz ki falan, her neyse. Şimdi diyelim. Bir tane elime kılıç alayım. Yani şuradan bir gideyim, şunları bir öldüreyim. Direkt ya, barışçıl. Hiç uğraşmaya değmez. İşte gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Hani zombiler buraya girdikten sonra çıkamıyorlar. Siz de onları buradan çat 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 öldürürsünüz, alırsınız. Veya burada bayağı bir zombi biriktirirsiniz, öldürürsünüz. Her neyse işte öyle boostlarsınız item. Time set bir. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim size arkadaşlar. Tabii falan. Şimdi öncelikle ona on bir tane kazı açıyorsunuz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen. iki, üç, dört, beş. Aynen şimdi ona on bir kazı açıyoruz. Sonra etraflarını böyle pistonla dolduruyoruz. Ondan sonra burayı istediğinizi yapın. Ben oraya güzel dursun diye tahta yaptım. Böyle şey koyuyoruz. Basamak. Plaka işte. Böyle ayırdıktan sonra bakıyoruz. Evet, çalışıyor. Ondan sonra hani bu şekil iki tane blok koyup üstüne şu şekil hani sıkışsınlar, çıkamasınlar diye böyle bir şey yapıyoruz. Yani istediğiniz bir bloğu koyabilirsiniz buraya. Çekiyoruz böyle. Ondan sonra tepesini kapatmamız lazım çünkü yoksa zombiler yanar. Ee, ondan sonra şuraya böyle bir, iki, üç bu şekilde bir şey açıyoruz. Burada pardon, burada köyler bulunacak. Fazla mı yaptım ben? Evet. Burada köyler bulunacak. Sonra burayı çitlerle gidiş, hani şey etrafını kapatıyoruz. Üstünü de aynı şekilde böyle. Sonra bunun üstünü kapatmamız lazım. Biraz yüksek kapatayım.
Ve son olarak da içeriye köylü koyuyoruz. İster bir tane koyun, ister dört tane koyun. İn içeriye. İster bir, ister dört, size kalmış bir şey bu. Oo, nasıl çıktım ben oradan? Abi bir daha çıktım. Ha. Bir dakika, ben az önce nasıl çıktım oradan anlamadım. Hani bir daha çıkamıyorum ama. İşte ilk zombi tuzağımız böyle. Şimdi ikincisine geç-, geçelim. Ee, ikincisi bunun küçük versiyonu gibi bir şey ama bunda başka canlılar da yakalayabilirsiniz. Hani buraya köylü koymazsınız, koyun koyarsınız. Gelir buraya kurtlar düşer. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim size. Tekrar aynı şekilde, bir dakika şuradan yapayım. beşe beş çukur açacağınız. Açayım hemen. bir, beş, dört, beş. Yok, abartılı oldu. Hatta belki burası da abartılı oldu. Aynen, fazla açmışız. bir, iki, üç, dört. Doğru doğru açmışız. Şimdi burayı herhangi bir blokla kapatıyoruz. Sonra üstüne çit koyuyoruz. Ortaya köylü. Bunu ben uydurdum arkadaşlar. Bunu şimdi ben buldum. Bu zombi tu-, hani bunu da bu etrafındaki şeyi gördüm ama hani içine köylü koyayım diye içine zombiler gelsin çeksin köyleri zombi falan. Hani bunu ben buldum içindeki şeyi ama dışı tamamen görmüştüm bir yerden. Bunu da ben buldum. Şimdi bunu da deneyelim biz. Şurayı yaptıktan sonra üç tane çit üst üste. Ondan sonra başlıyoruz blok çekmeye. Evet arkadaşlar, şu an çektim blokları. Aynı gördüğünüz gibi oldu. Şimdi deneyelim şunu. Ee, kolay. Time set bin altı yüz ve zombi. Gördüğünüz gibi direkt düşüyor. Siz de onları tepeden şöyle time set.
Hemen siz de onları hani çıkamazlar. Siz de gelirsiniz buradan onları öldürürsünüz. İtemleri alıp çıkarsınız. Hemen şu barışçıl yapayım şunu. Çok ses çıkarıyorlar. Gördüğünüz gibi şu an ikisi çalıştı. Bunu da, bunu zaten bilir. Çoğu kişi bilir bunu. Bayağı önceden görmüştüm ben bunu, iki yıl üç yıl önce. Girdiğiniz gibi çıkamıyorsunuz. Nasıl yapıldığını göstereyim hemen size. İlk olarak ortaya bir plaka koyuyorsunuz. Basınç plakası. Ondan sonra şu şekil bir, iki, üç, dört. Sonra oldu. Hani bazen şöyle yaparsınız falan. Fail olur yani, olmaz. Direkt hani hep bu yöne doğru bu şekil. Sonra ondan sonra iki tane blok tepesine kapattığınız gibi olur. Mesela bir şey yapalım. Kurt. Nerede? Ha, bir tane kurtu sinirlendirelim. Lan öldü direkt. E saldırmıyor bu. Game Mode sıfır. Gelsene gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Oğlum bu akıllı çıktı lan. Oha. <laughs> Fail oldu. <laughs> Gel bak oldu. Gördünüz. Aa, ne oluyor lan? Ha. Ha, zıpladığı için açıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi kurtu avladık. Sonra bunu veya başka bir canlıları öldürüp kesip içindeki itemleri alabilirsiniz. Game Mode bir. Evet arkadaşlar, bugün icatlar yapıyoruz. beşinci bölümün sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bay bay.